Çin'in kuzey bölgelerinde Liqian adı verilen köyde yaşayan insanların geleneksel Çinli tipinden ve yüz şeklinden uzak olduğunu görüyoruz. Nedir peki bu farklı özellikleri? Uzun burunlu, sarı saçlı, yeşil veya mavi gözlü olabiliyorlar. Peki kim bu insanlar? Bununla ilgili de değişik iddialar var ama en önemlisini konuşacağız bugün. Sezar döneminin muhteşem triosunun Roma'nın en zengin adamı olarak dikkat çeken figürü Marcus Crassus komutasındaki bir ordunun milattan önce elli üçte Partlar ile Carrhae Savaşı'nda savaştığını, bu savaşı kaybettiğini ve Crassus'un ağzına altın dökerek öldürdüklerine dair rivayetleri daha önce anlatmıştım. İşte bu savaştan bazı lejyonerlerin kaçtığı ve düşman tarafından kapatılmış olan ve ülkelerinin olduğu batı yönüne değil doğuya doğru ilerledikleri iddia ediliyor. Hatta bu askerlerin yaklaşık on beş sene sonra Hunlar ile Çinliler arasındaki Zizi Savaşı'nda da paralı asker olarak savaştıkları ve böylece Çinli tarihçilerin anlattığı müthiş savaş tekniği, balık pulu korunma tekniğinin aslında bu lejyonerlerden öğrendikleri ve Roma tarafından geliştirilmiş olan kaplumbağa falanks oluşumundan örneklendirildiği düşünülüyor. Dünyanın en önemli Çin tarihçilerinden birisidir Homer Dobbs ve kendisi Oxford Üniversitesi'nde Çin tarihi profesörüdür. İşte bu Çinli Romalıların hikayesi de bu değerli bilim adamının iddialarıyla oluşmuş. Ne zaman ki Dobbs Liqian köyüyle karşılaşmış, buradakilerin yüz tiplerindeki farklılıkları görmüş ve lejyon kelimesiyle aradaki benzerliği fark etmiş, kolları sıvıyor ve bu iddia üzerinde çalışmaya başlıyor. iki bin beş yılında bilim adamları bölge sakinlerinden D N A örnekleri almış ve sonuçlar benim de beklediğim şekilde yüzde elli altı kadar Kafkas kökeni göstermiş. Birkaç yıl sonra da tekrar D N A testi yapılmış ama bu sefer yapılan testte sonuçlar daha düşük derecede Kafkas yakınlığı göstermiş. Liqian kuzeyde bir bölge, daha önce söylediğim gibi burada yaşamış topluluklarında güneydekiler gibi saf Çinli yüz tipi olduğunu söyleyemeyiz. Çin'in bölgesinde yaşayan insanların aslında özellikle Han Hanedanlığından itibaren karışık bir topluluk hüviyetinde olduğunu görüyoruz. O kadar farklılardır ki Orta Asya'daki Türklerin yüz tiplerinden bile çok farklı yüz şekillerine sahiptirler. İskitler ile ilgili videomuzu izlemiş olanlar hatırlayacaktır. Çin'in kuzeyinde sarı saçlı mavi gözlü insanlara rastlanabildiğini anlatmıştık. Bu yüzden bu topluluğun İskitler ile ve onlardan kaynaklanan ve onların etkisini taşıyan Han Hanedanlığı mensuplarının alt kolu olduğu ve diğer Çinliler ile karışmayarak binlerce yıl fizyonomilerini muhafaza etmiş olma ihtimalleri mevcut. Peki o zaman lejyon kelimesiyle çok benzerlik gösteren Liqian şehrinin isminin bu insanların yaşadığı yer olması tesadüf mü? Sanırım bölgede Roma sikkeleri veya silahlarının kalıntıları bulunmadan bu sorunun cevabını pek veremeyeceğiz. Fakat bir bilgiyle kafanızı biraz daha karıştırayım. iki bin yıl öncesine ait olan ve bir metre seksen santimetre boyunda bir Avrupalıya ait olma ihtimali olan bir iskelet bulundu. Peki sizce Romalı Çinliler var mıydı ve kanları acaba bugünkü Liqian şehrinde yaşayan Çinlilerin vücudunda akıyor mu?